Ee, size başvurdum.
Evet.
yirmi dört saat içerisinde şirketimi kurdunuz.
Evet.
Hemen ertesi gün fatura kesebilir miyim?
Tabii, hatta şirket kurulmadan da kesebilirsiniz.
Aa, nasıl?
Şöyle, e, yasal olarak siz ticarete başlamış oluyorsunuz. Ticarete başlamanın kuralı şirketi kurmak değil, sizin satış yapmanız, fatura kesmeniz.
Hmm.
Siz faturayı kesip diyelim bir hafta önce kestiniz, bir satış yaptınız ve şirketi de bir hafta sonra kurdunuz. O faturayı o şirketin satışı olarak, e, muhasebeleştirebilirsiniz ya da gösterebilirsiniz.
Gösterebiliriz. Bu benim için de yeni bir bilgi <laughs> oldu.
Evet.
Güzel bir bilgi. Bu şeyle mi ilgili? İngiltere'de her şey beyana dayalı diye konuşuyoruz ya, bundan dolayı.
Evet, evet. İngiltere'de beyana dayalı olduğu için yani sizin satış yapmanızı şirket kurmaya bağlamıyor. Çünkü siz kişi olarak da satış yapabilirsiniz.
Hmm.
Bunu ayrıca da gelirlendirebilirsiniz. Yani buradaki insanların kafasını karıştıran şey biraz vergi durumları.
Doğru.
Ee, ama aslında karışık değil. Siz bu satışı nereden yaptıysanız vergiyi de oradan ödersiniz. Kişi ya da kurum.
Hmm.
Ama peşinden hemen şirketi kurup o faturayı şirketle ilişkilendirirseniz o satış şirketindir.